Sanatın, sağlığın ve sporun birleştiği kanalıma hoş geldiniz. Bir pazartesi videosunda Theraband'la birlikte harika omuz, omurga ve sırt çalışacağız. Birlikte başlıyoruz. Evet, bir yirmi boyundaki başlangıç seviye ya da orta seviye bir Theraband alarak sırt egzersizlerimize başlayacağız. Bunun için gördüğünüz gibi arkadaşlar bacaklarımız uzun, oturarak başlıyoruz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ya da egzersize yeni başladıysanız, bu şekilde oturmakta güçlük çekiyorsanız, arkaya doğru düşüyorsanız eğer hemen mini boldan yardım alalım. Şimdi mini bolumuzu yirmi yirmi beş santimlik bir mini bol ve havasını biraz aldık. Şimdi arkadaşlar bu omurgamıza destek olabilir. Nasıl? Mini bolu koyuyoruz ve kalçanızı kaldırarak en ilkel metodla, en basit yöntemle dizlerinizi bükün. Kalçanızı yere oturttuğunuz anda mini bolun bir kısmı sıkışmış oluyor. Bacaklarımızı uzatıp kalçanızı bir tık daha geriye aldığınızda gayet rahat dik durabiliyorsunuz. Ve buradan arkaya düşmeniz artık kolay değil. Top size yardımcı oluyor. Bu şekilde Theraband yaparak da sırtımızın dikliğini elde edebiliriz. Hayır ben iyiyim diyorsan o zaman Therabandı kullanırken topa ihtiyacımız yok. Kalçanızı birazcık daha geriye çekin. Ve süper. Hangisi ihtiyacınız varsa. Şimdi hemen Therabandımı aldım. Tam orta noktasını metatarsallardan geçiriyorum. Yani parmak uçlarımın hemen alt kısmından. Eşit bir şekilde tutuyorum. Buradan çalışırken yine garanti olsun, kaymasın. O yüzden Therabandımızı çapraz geçirelim arkadaşlar. Mini bolumu da şöyle geriye doğru koyuyorum ki ayak pozisyonumu çok daha rahat görün. Therabandın her iki ucundan tuttuk. Sırtımız dik, omurgamız dik, karın kaslarımız içeride ve nefes al. Nefes verirken sağ kolumu yana doğru açıyorum. Güzel. on iki tekrar. Sol kolum uzun. Sağ kol çalışmaya devam ediyor. Çok zorlamadan. Nereye kadar geliyorsa önemli olan omuzumuz aşağıda. Hiç boynu sıkıştırma, omurga dik. on bir ve sol kol hazır. bir, iki,
You promised me to tell if there's anything haunting you,
manzaramız çok güzel değil mi? yedi
hurting you. Ooh, should I worry that you won't come back?
ve şimdi birlikte kontrol. Evet, omuzlar yanıyor. Harika. on iki tekrar.
Omuzlarınızın dik durması için, güçlü olması için, daha az yağlı, daha çok parçalı bu egzersizler tam size göre. on bir ve on iki. Harika. İlk seriyi bitirdiniz bile. Şimdi ikinci hareketle devam edeceğiz. Tekrar pozisyonunuzu yenileyin, sırtınız dik. Avuç içlerimi yere doğru çeviriyorum. Sağ dirseğimi geriye doğru büktüm. Sonuna kadar dirsek arkaya doğru çekiyor ve başlangıç noktası on iki tane. dört. Süperiz. beş.
You promised me to tell if there's anything haunting you.
on. on bir. Sol hazır. bir. iki. Kürek kemiği önemli. O bölgede çalışmalı. Boyun ağrılarınıza, kulunçlarınıza iyi gelecek. on bir. Tabii ki birlikte. Hadi bakalım. Güçlü. Ve on iki. Harika. Bu iki hareketten sonra hemen şöyle biraz omuzlarımızı rahatlatalım. Çünkü gayet iyi çalıştı. İzlerken bu kadar etkisini tahmin edemezsiniz ama yaparken efsane çalıştırıyor. Arkaya doğru rahatlattık ve süper. Üçüncü hareketimize devam ediyoruz. Tera bandımızı avuç içlerim yere gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yine kalçanız dik. Mümkün olduğu kadar yerden destek alabilirsiniz. Şimdi sağ kolumu yukarıya doğru kaldırıyorum. Sol. Bir sağ bir sol. on iki tane yapacağız. Süper. Kontrol. Hem yukarı hem bir tık yana. Güzel. Tahmin ettiğiniz üzere birlikte. bir, iki, üç, dört, on iki tekrar. beş,
If there's anything haunting you, And you leave me unaware if I might have been hurting you. Ooh, should I worry that you
on bir ve on iki. Süper. Şimdi üçüncü bir hareket gelsin. Yine aynı egzersize. Sağ kolumu kaldırdım. Hiç bozmadan sol. iki, üç, dört, on, on bir ve harika. Süper. Şimdi omuzlarımızı aşağıya doğru bastıralım. Rahat. Bastır. Rahat. Boyunu rahatlasın, omuzu rahatlasın. Yine bir stretch. Çalışan kaslar, çalışan omuzlar rahatlıyor. altı, yedi, çok iyi geliyor. sekiz. Süper. Evet, harika bir terabantla omuz, kol ve omurga kombinasyonunu yapmış olduk. Evet arkadaşlar, güzel bir omuz kombinasyonu yaptık. Aslında hep konuşuyoruz değil mi? Omuzlarımız eğer aşağıya düşükse, eğer bir tık daha yana genişlemesini istiyorsanız, daha dik, daha heybetli, günlük hayatınızda postürünüze daha çok güvenmek istiyorsanız işte bu egzersiz tam size göre. Birlikte yaptığımız bu kombinasyonu iki set üst üste yaparak etkisini daha da arttırabilirsiniz. Hayır, ben omuzlarımda büyüme istiyorum, hacminin artmasını istiyorum diyorsanız güçlü kollar, dik omuzlarda hemen dumbbell kombinasyonlarına bakarak bunu ekleyebilirsiniz. Ama size tavsiyem, omuz çalıştıktan sonra yine kanalımda omuz stretch var. Yani kollarımızı arkaya doğru alarak stretch yaptığımız, omuzlarımızın çok içeriye doğru dönmesini engelleyen, daha düz olmasını sağlayan harika bir stretch. Bu çalışmaların sonrasına onu eklerseniz ki linkini hemen açıklamada bulacaksınız. Daha da iyi, daha da verim alacağınıza inanıyorum. Evet, omuz çalışırken sırtımızın dik, postürümüzün güzel olmasından vazgeçmiyoruz. Unutmadan şuraya bir buton bırakıyorum. Onu da tıklayıp abone olmayı, beğenmeyi, web sitemize ya da Instagram'ımıza ulaşmak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İçiniz, bedeniniz sıcak, kalbiniz, ruhunuz enerjiyle dolsun. Hoşça kalın. Sevgiler.